Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize The Hole Keeper ile devam ediyoruz. Bu bir playtest yine. Ee, henüz erken erişim, demo vesaire yok. Çok sürmez ama gelecektir diye düşünüyorum. Ee, yani delik besliyoruz. Ba- delik bakıcısı gibi bir şeyiz. Delik besleyicisi. Yani şey gibi, buradaki deliği şey olarak düşünün. Herhangi bir ne bileyim aslan kaplan gibi düşünün. Bakıcısı vardır ya onların. O anlamda The Hole Keeper. Delik bakıcısı. Ayarlara gelelim. Ee, sabit şey kapama, V-Sync kapalı. F P S yüz yirmiye sabitti. Tam ekran. Tamam, bu ölçüleri güzel almış. Çoğu oyun bu, bunu indie oyun bunu yapamıyor. İyi. Ondan sonra dur bakayım şuradan. Heh. Gameplay'e bakalım. Ee, motion blur'u kapalı mı açık mı? Buradan anlamak çok zor yalnız. Herhalde bu işareti kapat. Motion blur'u kapatalım. Korku tabii ki yani <laughs> ekrandan gördüğünüz gibi üzere. Bol bol vahşet içerebilir. En baştan söylüyorum. Başlayalım bakalım. Ateist. Oo. Yok yok. Yani deliği beslemekle ne alakası var? Ne kadar dinime bağlı olduğum ya da uzak olduğumla ilgili. Aptal yazılım bilgisayarımı bozdu yine. Telefonu açalım.
Club boss, it's me, Love. We received your order and came to the meat processing plant, but we've run into a bit of a problem. Oh, what? No, no, no.
Et işleme merkezi ile ilgili başvurunuzu aldık. Ama bir sorun var falan filan bir şeylerden bahsetti. Sonra çığlıklar falan filan kapandı. Radyo e, bugün çalışıyor mu? Merhaba. Seni seninle çalışmak benim için büyük bir gurur. Ben senin asistanınım. Aa, sağ tuşa basılı tutarak gözümüzü kapatıyoruz. bin dört yüz seksen dokuzuncu kişi olarak hoş geldin diyor. Aa, burada bir şeyler yazıyor da arka planda. Evet. Bayağı karanlık bir oyun. Bayağı karanlık bir oyun bu arada. Gördüğüm kadarıyla ee, hassas olanlara önermiyorum. Bence burada kapatabilirsiniz videoyu. Muhtemelen korku, vahşet her şey var. Yani e, delikle ilgili acil durum var. Etrafındaki her şeyi tüketmeye başladı.
Hmm. Şey, kut, kovayı doldur doldur git onun içine boşalt diyor. Kutsal tapınağı temiz tut diyor. Peki. Şimdilik hepsi bu olmalı. Kameralardan sana destek olacağım. Ee, ihtiyacın olduğuna yardım edeceğim diyor. Oyunun görseli çok şey yalnız. Işıklardan biri kapandı. Eski oldukları için böyle şeyler olabiliyor diyor. Kutuyu doldur. Deliğe boşalt. Işıkları geri aç. Eğer sönerlerse. Smoothie, smoothie'ye giden ee, şey yolu, kutsal yolu temiz tut. Okey. Basitmiş ya. Tam benim işim. Kutsal yol bu herhalde. Basitmiş ya. Tamam tamam. Hallederiz. Çok da etrafa bakmamamız herhalde gerekiyor da. Gözlerimi kapatıyorum böyle. sıfır bir. Ha, saniye sayıyor. Delik burası mı? Güzel. Bütün dünya bu şeyi izliyor diyor. Tamam. Aa, kutsandım. Oha. Aa, kutsandım. yirmi beş, yirmi beş kere bu. Ha, yürüyeceğiz peki. Ha, tamam, direkt silebiliyoruz yolu. Burada ışık sönmüş mü? Okey. Burada hep doğalar moğalar var. Crowbar. Ha, burada kol eksik.
Crowbar aldık. Tamam. Sönen ışıkları açıyoruz. Burada bir tane kol eksikmiş. Kapatalım kapımızı. Gerçekten de gergin yani ortam. Aa, Watcher. Eğer bakmazsan seni incitmez diyor Watcher. Watcher dediği ne acaba? Bu mu Watcher? Yo. Bakalım. Değişik bir şey görürsek ona bakmamaya çalışacağız bu arada. Buraları temizlemek lazım tabii. Buralar böyle olmaz. Aa, Probar yiyince şey oldum. Çok güçlendim. İyi. Ay, gergin oyun yalnız. <laughs> İnsanı geriyor. Hop, bir şeyin sigortası attı yine. Ha, belli bir şeyden kesinlikle kaçmalısın. The Watcher. Ha bak şimdi bahsediyor. Korkmana gerek yok. Tamam, onu görürsen diyor korkmana gerek yok. Gözlerini kapat ve beşe kadar say. <laughs> Glory to the hole, glory to the... Bir dakika, burası kapanmış. iki, üç, dört, beş. Oo, bayağı yaratık lan o. <laughs> Oy. Çık çık ediyor. Buraları temizlemiyoruz değil mi? Anahtar lazım, kilitliymiş. Yok. Puh. Kakanı yaptıktan sonra ellerini fır- şey ediyor sabunla. E bu yine atmış. <clears throat> Güzel. Aşırı gerildim yalnız. <laughs> Dın. Doldur. Acaba ne olacak yani? Her seferinde şunun gerginliği. Oha. Bu ne sesi acaba? Ha. Onu besleyince bitiyor. Burası karanlık mı? Burada ışık yok muydu? Allah Allah. Dur şuradan kendimizi kutsatalım. Hop, sigorta attı. Orada iki, iki çift göz gördüm gibi geldi ama. Göz değil miymiş o? Oğlum arkamı dönerken feci geriliyorum yalnız. Ha bunlar ne? Açılıyor mu? Aa, pro var. Burada sıkıntı yok. Okey, burada da sıkıntı yok. Bir sigorta daha attı. Buralarda bir şey alıyor muyuz? Bunlar ne? Sadece doğru sırayla aç. bir, iki, on sekiz, on, dörde geçmiyor muyuz oradan? Ha, burada bir şey daha var. O yok ama. Muhtemelen o kağıdı bulacağız bir yerde. Kağıt parçası bulacağız.
<laughs> Okey. Oh. Dıdın diye çıktı orada. Ah. Kovayı alınca Heh. Koşamıyorum ki, koşmada yok ki. Çok gergin ama ya. Kova doluyken çok daha yavaş yürüyoruz. Gördüm ki seni. Okey. Tehlikeyi görünce de göz kapatmak biraz... Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oha, biri kendini patlatmış. iki, üç ve yedinci blokları kaybetmişiz bu yüzden. Gücü yeniden getirmek için uğraşıyoruz diyor. Oo, kamerayı kaybettim diyor, kamera beslemesini. Ee, asla beslemeyi durdurma diyor sakın. Ha, buradan açılmış yol, tamam. Oba, buradan yol açılmış ama. Ee, düz bir yol değil, oradan ta derinlere gidiyor. Hadi bakalım, işimiz iş ha. Çok feci gerildim yalnız, daha uzatmayacağım bunu. <laughs> Tüyler diken diken. Oh.
Şimdi buradan gireceğiz. Bir de her an o şeyle de göz göze, Watcher'la da göz göze gelebilirsin yani. O, o olay da var bir de. Ananın. Ben beş saniye gözümü kapalı tutayım da. Ne olmuş lan burada? Hiçbir şey göre çok az görüyorum yalnız ha. Siz hatta benden daha iyi görüyorsunuz diyeyim. Bu ne? Bir şey aldım. Ne aldım ben? Aa, kol. Şeyin kolu. İyi de, iyi de ben buradan gidemiyorum ki. O nasıl olacak? Bir tık koşabiliyoruz. Bazen. E deli. Oğlum iyice kararıyor ortalık ha. Aa. Bu ne acaba? Herhalde geç kaldım. Delik beni yiyecek herhalde. Oraya gitme, buradan git diyor. Yüzeye doğru doğru yerdeyim gibi gözüküyor. Aşırı gerginim şu anda ya. Yüzey dediği neresi acaba?
O ne, orada bir aralık gördüm gibi. Uh! Hiçbir şey görmüyorum etrafımda. Delik çılgın atıyor bu arada, değil mi? Ha, kapı kolu. Deliği beslemedim, bitti. Ay, geç kaldık ama dedim. Evet. Wow. Evet. Bu oyunda böyle. Oyunun linki videonun açıklamasında. Muhtemelen çok geçmez zaten. Herkese açık olarak demosunu en azından çıkartırlar. Siz de bir göz atarsınız. Ama aşırı gerildim yani. <laughs> Gayet gerdi beni. Beğenmeyi, yorum yapmayı, olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayın. Bye bye, görüşürüz.